Merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir video çekeceğim. Ee, tavuklara bakacağım. Tavukların yumurtalarını toplayacağım. Hemen şöyle girmeye başlıyorum. Arkamdan da küçük bir işçi geliyor. O gele dursun. Buraya girmeyi istiyor ama girince de genelde tavukların sularını falan vızıklıyor. Onlarla oynamaya çalışıyor. O yüzden öncelikle ben gireyim. Bir bakayım. Bir yumurtalarını falan kontrol edeyim. Ee, bir şöyle e, yemliklerine bakayım. Yemlikleri dolu. Bunlar da yavaş yavaş tünemeye başlıyorlar. Hemen şöyle girelim. Şurada bir tane kurk tavuğumuz vardı. O tavuk maalesef yumurtalarını bırakıp kalkıp gitmiş. Şöyle follu buradaydı. Bu folluktaydı. Ama maalesef öyle bir şey yapmış. Kalkmış yani. Yumurtaları bırakıp kalkmış. Son günlere gelmişti ona rağmen. Kalkmış. Biz de ölmediğine sevindik açıkçası. Çünkü bayağı bitlendi falan. Zor bir hamilelik oluyordu. Kuluçka dönemi oluyordu. Hemen şuraya bir folluk yaptık. Yazın buraya yumurtlaması daha güzel oluyor. Ama genelde üst katını seviyorlar. Hemen şöyle yumurtaları toplayalım. Bu yapay yumurta. Yapay. Hola. Hemen şöyle yumurtalarımızı alalım. dört, yedi, sekiz tane yumurta yapmışlar. Yumurtalar da güzel duruyor maşallah. Şöyle sağ olsunlar. Bugün de bizi aç bırakmadılar. Evet, bugün de yumurta toplama videosu yapayım dedim. Hemen şöyle biraz tavukların yerini göstereyim sizlere. Şöyle zeytinlerin dibine, bunlar bu taraf, bahçe tarafından bu tarafa tel çevrili. Ee, bu uzun ince yerde bayağı dolaşıyorlar, geziyorlar. Şöyle kümesleri var. Akşamları geçiyorlar, buralara yatıyorlar. Böyle bazen dışarı yumurtluyorlar, bazen içerilere yumurtluyorlar. Bazen de şeyleri içeriye alıyoruz. Follukları yağmurlu zamanlarda, yağmurlu zamanlarda genelde içeri yumurtluyorlar. Şöyle yeşillik atıyoruz tavuklara. Yeşillik attığımızda da çok seviniyorlar. Böyle deli gibi yiyorlar. Hemen şöyle kapıya doğru gideyim ben. Oğlum buraya girmek için ölüyor. Ama maalesef oğlum olmaz. Gel mama atalım onlara, mama. Mamak yapalım mı mamak? Mamak.
Mehmet Mamak. Gel. Bak. At bundan hadi. At bundan. Atalım mı? Bak böyle bahçedeki fazla otlardan söküyoruz. Onlardan atıyoruz. Bebeğimin de terliği çıkmış. Nerede çıktı acaba? Şöyle atalım. Bayağı attığımız zaman çok seviniyorlar. Yemek artıklarını falan döküyoruz mesela. Sebze falan soyduğumuz zaman döküyoruz. Böyle çok güzel yiyorlar. Köy hayatı gibi aslında. Şehrin içinde köy hayatı yaşıyoruz. Güzel oluyor. Yani bir yandan seviyorum, bir yandan da fazla dolu oluyoruz aslında. Sürekli bir iş var. Bahçede iş var. Evde iş var. Yani bayağı da yorucu da oluyor ama güzel de oluyor. Boş kalmaktan, can sıkıntısından, depresif hallerden daha iyi tabii ki de. Evet. Bugün de bu şekilde arkadaşlar. Biraz Mehmet'le tavukları izleyelim. Mehmet'in tavuklara bayılıyor. Canlılara bayılıyor daha doğrusu. Bir canlı görsün yeter ki. Nefes alan. Kedileri, köpekleri koşuyor peşinden, yakalamaya çalışıyor. Güzel mi Mehmet? Güzel mi? Ere. Ere. Hav hav hav. Hav hav hav. <laughs> Hav hav sesini çıkartmayı öğrendi. Hav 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 yapıyor. Hav hav hav. Hav hav hav. Güzel mi tavuklar? Tavuklar güzel mi bebeğim? Şöyle sularına da bakıyoruz. Suları da tam bu arada. Onu da söylemeyi unuttum. Tavuklara bakıp da <laughs> sadece yumurtalarını almıyoruz. Yemlerine bakıyoruz. Sularına bakıyoruz. Böyle ot atıyoruz. Tavuklara bakmak bu şekilde oluyor. Şşt, şşt, şşt. Ne o? Ne yapıyorlar? Tavuklar ne yapıyor tatlım? Hav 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 hav. Gel terliğini giyelim. Hı. Giy. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Hav hav hav. Kaldır biraz ayağını. Hav hav hav. Hav. Hav de. Korkmuyorlar ama biraz daha. Bağırarak söyle. Giy hadi. Giy. Hayır olmaz. Ayak yalın gezilmez. Gel giyelim. Giyelim kuzucuğum. Hadi bas. Bas. Bas buna. Bas terliğe. Hı. Gel terliğe basacağız. Hayır. Hayır olmaz. Hayır.
Hı. Giyelim terliğini. Aferin. Aferin bebeğime. Hadi iyi akşamlar de. İyi akşamlar de tavuklara. Bay bay yap. Bay bay yap tavuklara. Güle güle de. Bay bay de. Ağzının falan her yeri dut oldu. Ellerinin her yeri dut oldu. Şöyle tavukluğun kenarında ve bahçenin diğer tarafında siyah tut var. Bu dutlardan yemeyi çok seviyor. Hatta bayılıyor diyebiliriz. Ee, bir yeni dünya. Bir de Dudu çok seviyor. Al bakalım. Elimde biraz kirli ama yapacak bir şey yok. Evet. Şöyle biraz yemlikten yem yiyorlar. Şöyle de e, tahtaların falan üzerine tünüyorlar. Oralarda gece uyuyorlar daha doğrusu. Yüksek bir yerlerde uyumayı daha çok seviyorlar. Hatta bizimkileri de bir gün çekerim köye gittiğim zaman. Köydekiler genellikle şeyde uyuyor. Ağaçlarda uyuyor bizimkiler. Bunlar gene pinliğin içine giriyor. Daha iyi. Ne oldu kuzum? Gel. Ne oldu bebeğim? Gel. Gel kucağıma gel. Gel tavuklara bay bay deyip gidelim mi buradan? Tavuklara güle güle de bakayım. Hah. Bunlar tünüyorlar. Gece yemeklerini yediler. Sen de yiyecek misin akşam yemeğini? Güle güle. Güle güle tavuklar. Evet arkadaşlar. Tavuklara iyi geceler diyoruz. Sizlere iyi seyirler diliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çekmemizi iste- çekmemi istediğiniz videolar olursa yorumlarda bahsedin. Çekerim severek. Evet. İyi akşamlar.